Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bugün evi bebeklerinden ne yapacağım biliyor musunuz? Düşündüm ne yapabilirim dedim. Pamuk Prenses'in 7 cüceleri var ya, iki karakterini yapmak istedim. Bu bir tane böyle Mert'ti galiba, bunun adına Mert koymuştuk. Gözlüklüyü bilgili yapayım dedim. Bunu da neşeli yapayım dedim. Bunun biraz saçlarını kapayacağız, yok edeceğiz. Kostümlerini yapacağım. Bilgiliye sakal yapacağım. Biraz saçlarını beyazlatacağım. Gerekli malzemelerim yine her zaman kullandığım işte makasım, iğnem, ipliğim, yine tekstil yapıştırıcım ve çeşitli kumaşlarım. Hadi başlayalım bakalım. Evet, Mert'e şalvar ve başlık yapacağız. Böyle küçük bir kadifem var yine. Hafif likrası var. Likra kumaşları ben seviyorum. Giydirmesi ve yapması daha kolay oluyor. Şimdi bunlar da biraz minik olduğu için yine elimde dikeceğim. İlk önce bir şalvarımsı pantolon yapmak istiyorum. Kendi pantolonuna bakıyorum. Bir şunu çıkartıp bir kalıp almak istiyorum aslında. Evet, gördüğünüz gibi küçücük bir pantolon. Bunu biraz şalvarımsı yapacağız. Ya da şundan yapalım, daha kolay olacak. Esneyen tarafı birazcık daha şöyle ikiye katlayacağım. İğneleyeceğim. İğneledim. Şimdi biraz bol keseceğim çünkü şalvar yapacağım. Evet, şalvarlarımız hazır. Bilgininkini kırmızı yapacağım. Neşeli'ninkini de böyle çiçekli bir kadifem vardı. Neşeli olduğu için çiçekli kadifeden yapacağım şalvarını. Siz de çeşitli kumaşları kullanabilirsiniz. İlla ki birebir olması gerekmiyor. Şimdi ben yine şu tekstil yapıştırıcısıyla şunları yapıştırmak istiyorum. Gayet güzel yapıştırıyor bu. Tabii her yerini yapıştıramıyorsunuz. Dikmeniz gereken bazı yerler var. Şu iç kısımları yapıştırıp şu paça kısımlarını birazcık iğne iplikle büzeceğim. Şuraları yapıştırıyorum sadece zaten. İşim daha kolaylaşıyor, daha çabuklaşıyor. U varsa U'ları da yapabilirsiniz. Bu da U gibi bir şey. U da sertleştirmez. Bence kullanabilirsiniz U. Evet, biraz kurusun, bekleyelim. Şimdi bunu yapalım. Biraz büyük kestim. Şalvar yapacağım çünkü. Ve üstten alttan da yine kıvıracağım. O yüzden birazcık büyük.
Evet, biraz kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra da bunu elle dikeceğim. Şu kısımları, A kısmını elle dikeceğim. Evet, yapıştırmak pratik bir çözüm, kolay, çabuk olan bir şey ama dediğim gibi her zaman her yeri yapıştıramıyoruz. Evet, şimdi alttan paçalardan büzdüm birazcık. Şalvar yapacaktık ya. Şimdi belini biraz büzeceğim. Dediğim gibi yanlarını yapıştırdım. Üst tarafı ve şu A kısmını diktim arkadaşlar. Küçük olduğu için zaten çabuk bitiyor. Evet, şu anda bir tanesini bitirdik. Bilgili'nin şalvarı hazır. Çeviriyoruz. Benim hazırda beyaz ipliğim vardı. Biraz tembellik yaptım. Siz kırmızı geçirip dikin. Küçücük bir şalvarımız oldu. Evet, şalvarımız bitti. Tişörtünü ters çevirdim. Bir tane yelek yapabilirim. Bir de şimdi şapkasını yapacağım Mert'in. Bir de Mert'e ne yapacağız? Sakal yapacağız. Şimdi şapkasını yapacağım. Yine şapkayı şöyle keseceğim. Kukuletalı bir şapka yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kostümüm hazır, şalvarı hazır, başlığını da yaptım, pomponu da koydum. Yine elyaftan bir tane şöyle küçücük bir sakal yapacağım. Bilgili yapacağız. Evet, Mert bilgiliye döndü. Bu bebeğime de yaptım. Bunun adı neydi hatırlayamıyorum. Hatırlıyorsanız siz altına yazın videonun. Bu Mert'ti hatırlıyorum da bebekleri karıştırıyorum. Bunun da şalvarını hazırladım. Bu neşeliydi, bu bilgiliydi. Şimdi küçücük şu elyaftan alıp şöyle minicik bir sakal yapacağız. Yine tekstil yapıştırıcısıyla yapıyorum. Kolay çıkacak buradan çünkü yine bebeğimi eski haline getireceğim. Evet, siz bunu pamukla da yapabilirsiniz. Benim elyafım vardı. Elyaftan yapıyorum. Küçük ince bir pamukla bilgili dede yapabilirsiniz. Evet. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi bu bebeğime de küçük bir başlığını yapacağım. İkisi de Pamuk Prenses'in 7 cücesi olmuş olacak. Belki daha sonraki videolarda bir evcilik videosu çekebilirim size. Umarım beğenmişsinizdir. Şen ablanın videolarını kaçırmamak için Oyuncak Butiğim kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.
Artık buradaki Oyuncak Butiğim logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da buradaki pencereleri tıklayarak bu videoları izleyebilirsiniz. Hem de tüm telefonlarda ve tabletlerde bunu yapabilirsiniz. İyi seyirler.